Merhaba arkadaşım, Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Matematik Soru Bankası ile karşındayım. 6. ünite sıvı ölçme konusundan sıvı ve hacim ölçü birimleri nedir ve birbirine nasıl dönüşür onu öğreneceğiz. Temel sıvı ölçme birimi litredir ve büyük L harfi ile gösterilir. Litreden sonra desilitre, santilitre ve mililitre gelir arkadaşım. Birimler birbirine dönüşürken eğer yukarıdan aşağıya doğru birbirine dönüştürecek olursak her basamak 10 ile çarpılır. 10 ile çarpmak 1 sıfır eklemek veyahut da virgülü soldan sağa doğru kaydırabiliriz. Eğer aşağıdan yukarıya doğru birimleri değiştirecek olursak da bu sefer 10 ile bölmemiz gerekiyor. 10 ile bölmek demek de 1 sıfır silmek. Eğer ondalıklı sayı ise virgülü sağdan sola doğru kaydırarak sayıyı küçültebiliriz. Ve birimler bu şekilde birbirine dönüşüyor arkadaşım. Örneklere bakacak olursak 1 litre kaç desilitredir dediğimizde litrenin hemen altında desilitre olduğuna göre bir basamak aşağı inmek 1 sıfır eklemektir. 1 litre 10 desilitredir diyoruz. Litreyi santilitreye çevirirken de iki basamak aşağı ineceğimize göre 1 litre 100 santilitredir. Mililitreyi çevirmek için ise 3 basamak aşağı ineceğimizden 3 defa 10 ile çarpmak 3 sıfır eklemektir. O yüzden 1 litre 1000 mililitredir diyoruz. Ve örnekler bu şekilde çözülüyor arkadaşım. Aşağıda verilen dönüşümleri yapacak olursak litreyi mililitreye çevirelim. Şimdi 3 basamak aşağıya ineceğiz. Bir basamak indik desilitre, bir daha indik santilitre, bir daha indiğimizde mililitre olduğuna göre 14 litre 14.000 mililitredir. 25 litreyi santilitreye çevirmek için ise 2 basamak aşağıya ineceğiz. 1 sıfır ekledik desilitre, 1 sıfır daha ekledik santilitre oldu. 2500 santilitredir. Santilitreyi mililitreye çevirmek için bir basamak aşağı ineceğimize göre 1 sıfır eklediğimizde 850 mililitredir. Santilitreyi litreye çevirmek için 2 basamak yukarıya çıkacağız. Şimdi virgül en sağda düşündüğümüzde yukarıya çıkmak virgülü sağdan sola doğru iki basamak kaydırmak olduğuna göre iki basamak kaydırırsak 2 tam %70 litredir diyoruz. Buradaki örneklerimizi çözecek olursak arkadaşım 4 tam onda 8 litre ile 3 tam onda 4 santilitrenin toplamı kaç santilitredir? Birimi farklı olan litre olduğuna göre litreyi hemen santilitreye çevirelim. 4 tam onda 8 litreyi santilitreye çevirmek için 2 basamak aşağı inmek 2 sıfır atmak olduğuna göre veyahut da virgülü soldan sağa 2 basamak kaydıracaktık. Kaydırdığımızda 480 santilitredir diyoruz. 480 santilitre ile 3 tam onda 4 santilitreyi topladığımızda ise 483 tam onda 4 santilitredir diyerek buraya yazabiliriz.
Mililitre ile santilitrenin toplamı kaç mililitredir dediğimizde yine birimi farklı olan santilitre olduğuna göre santilitreyi hemen mililitreye çevirelim. Bir basamak aşağı inmek demek virgülün bir basamak sağa kayması olduğuna göre burası 45 mililitredir. 45 mililitre ise 3 tam onda 4 mililitreyi topladığımızda arkadaşım 48 tam onda 4 mililitredir diyoruz ve şu şekilde yazabiliriz. Evet, sıvı ölçme birimleri bu şekilde birbirine dönüşüyor arkadaşım. Hacim ve sıvı ölçülerine gelecek olursak, sıvı ölçme birimleri özel birer hacim ölçüsüdür ve 1 desimetre küp 1 litredir. Bunu hiç unutmayalım arkadaşım. Şimdi biz desimetre küpleri birbirine çevirmeyi öğrendik. Sıvı ölçme birimlerinde litreleri de birbirine çevirmeyi öğrendiğimize göre 1 desimetre küp 1 litredir diyerek dönüşümlerimizi yapabiliriz. Örneklerimize baktığımızda 5 metreküp 5000 litredir. Şimdi ilk önce metreküpü desimetre küpe çevirmeliyiz. Metreküpün altında desimetre küp olduğuna göre bir basamak aşağı inmek 1000 ile çarpmak demekti veyahut da 3 sıfır eklemek. O halde 5 metreküp 5000 desimetre küptür. 1 desimetre küp 1 litre olduğuna göre 5000 desimetre küp de 5000 litredir diyoruz. Desimetre küp litreye eşit olduğuna göre 87 desimetre küp 87 litredir. Santimetre küpü de litreye çevirmek için ilk önce santimetre küpü desimetre küpe çevireceğiz arkadaşım. Şimdi bir basamak yukarıya çıkacağımıza göre virgülü 3 basamak en sağdaysa 3 basamak sola doğru kaydıracaktık. Sola doğru kaydırdığımızda 9 tam onda 4 desimetre küp olduğuna göre bu da 9 tam onda 4 litredir diyerek birimleri birbirine dönüştürüyoruz. Evet, buradaki örneklerimize bakarsak aşağıda verilen dönüşümleri beraber yapalım. 9 desimetre küp kaç litredir dediğimizde tabii ki 9 litredir. 12 litre kaç desimetre küptür? 12 desimetre küptür. Santimetre küpü litreye çevirmek için ilk önce desimetre küpe çevirelim santimetre küpü. Bir basamak yukarı çıkacağımıza göre 3 sıfırı sildiğimizde 25 desimetre küptür. Desimetre küp de litreye eşit olduğuna göre 25 litredir diyoruz. Santimetre küpü santilitreye çevirmek için ilk önce desimetre küpe çevirelim. 3 basamak, bir basamak yukarı çıkacağız. 3 sıfır sildiğimizde 86 desimetre küptü. 86 desimetre küp de 86 litre olduğuna göre litreden 2 basamak aşağı indiğimizde santilitreyi bulduğumuza göre 2 basamak aşağı inmek 2 sıfır eklemektir. 8600 santilitredir diyoruz. Litreyi desimetre küpe çevirmek için 2480 litre neydi? 2480 desimetre küptü arkadaşım. Santimetre küpe çevirmek için bir basamak aşağıya inmek, 1000 ile çarpmak yani 3 sıfır eklemek olduğuna göre demek ki 2480 litre 2.480.000 santimetre küptür diyoruz ve hacim ve sıvı ölçme birimleri bu şekilde birbirine dönüştürülüyor arkadaşım.
Evet, geri kalan soruları ve kazanım değerlendirme testini sen de Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.